El vacibu vacip. El vacibu vacip huve ma ol bir şeydir ki bu vacip olan emir. Tebete sabit oldu. Lüzumuhu gerekliliği. Ne ile sabit oldu? Bir delili zanniyin fihi. Bir delili zanniyin.
Zanni fiil.
Zan delille sabit oldu. Bunun bilgisi zanni delille gelmiştir. Fihi o işte. Şüphetün şüphe var. Şüphe. Keselatil ideyn. Bayramlar, bayramlardaki namazlar gibi. Bayram namazları. Bayram namazları da sen o na'ateyna kel kevter fesalli li rabbike namaz kıl venher diyoruz ya. O fesalli li rabbike bazı alimlerce orayı işaret etmiyor.
Şeyi diyor da sosyal yardımlaşma diyor.
Yani başka şeyler de söylüyorlar buna.
Hı hı.
Onun için burada şimdi anlatacak zaten.
Zaten kurban ibadeti de vacip diyoruz ya onun için.
Okuyalım da daha anlatacak bize bak. Ha.
Hı.
Ve kıraetül Fatih fissalati. Namazda her rekatte Fatiha'yı baştan okuyoruz ya.
Hı hı.
O da delili zanniyle sabittir. Lisubut, lisubutihima bir delili zanniyin. Çünkü bunlar zanni delille sabittir. Allahu Teala her namazınızda efendim Kur'an-ı Kerim'den böyle delil, delili katı ile her namazınızda Fatiha'yı okuyun diye var mı?
Yok.
Yok.
Kıraat edin var.
Ha, ve kıraat, mutlak kıraat var.
Hı.
Ve hu ve o, o zanni delil var ya, nedir? Haberul ahad. Bir kişiden duyulan bir haber. Haberul ahad zayıf.
Hı. Hadis demek.
Zayıf hadislerdendir. Haberi ahad zayıf hadistir. Bu haber-u ahad'dan şimdi zaten aşağıda söyleyecek. Yani ve hükmuhu bu haberi ahad ile haber verilen, delil zanninle haber verilen bu vacipler ennehu hal ve şan şudur ki lazımun amelen. Yani amel bakımından yapılması lazım. İtikaden, la itikaden.
İtikat bakımından gerek yok.
İtikat bakımından değil. Yani femen enkere vücubihi. Kim derse ki sana efendim
Ben vacibi bayram namazını kabul etmiyorum.
veyahut da ben Fatiha yerine başka Kur'an okuyorum derse la yehkumu bi küfrihi.
Ha, derse
Ulan sen kafir oldun diyemezsin ona.
hükme girmiş olmaz.
Ya sen Fatiha'yı namazda Fatiha'yı inkar ediyorsun, kafirsin diyemezsin ona. Çünkü zaten delili zanniyledir. Peygamberden gelen haber bir ahadın rivayetiyledir. Ve men fealehu, kim bu vacibi yerine getirirse usibe, sevap kazanır. Ve men terekehu, kim bunu terk ederse istihakka ikaben, yine cezaya müstahak olacaktır. Ama ekelle min ikabil farzi. Yani bir adam farzı terk ettiği zaman çarpılacak olan cezadan azdır.
Az.
Tamam.
Ekalle daha azdır.
Ekalle daha azdır. Es sünnetü. Sünnete geldik. Yankasimu ila ne diyordu burada?
Eş'arı şey eksamul hükmü şer'i.
El eksamil atiye. Gelen kısımlara. Gelen kısımlar neydi? Farz, vacip
Vacip, sünnet.
Sünnet.
ve şimdi sünnete geldik. Es sünnetü sünnet. Devam edelim mi? Siz bilirsiniz.
Daha burayı, burayı bitirelim.
Tabii tabii daha yeni başladık.
Tamam. Es sünnetü lügaten, lügat bakımından sünnet et-tarika yoldur. Velev seyye istesen kötü olsun. Kötü bir yolda. Ona da ne diyorlar? Bid'at-ı seyyiye mi diyorlar neyse. Yani yoldur. Sünnet demek yol demek.
Evet.
İstese kötü yol olsun. Vastılahen. Fıkıh alimlerine göre nedir? Et-tarikatü yoldur. Öyle, öyle yol ki el mesluketu fiddini. Dine giden yoldur. Ha, yol dedi. Yukarıda da istese kötü yol dedi ama şimdi lügat manası o. Fakat e, fıkıh alimlerinin tarifine göre neymiş? Dine ulaşan yollardır.
Yol yol.
Neden? Min gayri lüzum. Yani farz vacip gibi değil.
Evet.
Yani tamam mı? Ve tenkasimu ila kısmeyn. Bu sünnet de iki kısma ayrılır.
İki kısım.
El evveli birincisi sünnetün muekkedetün. Muekkidetün. Muekkidetün. Muekkid. Yani muekkide ne demek? İsmi fail.
İsmi.
Muekkedetün desem ismi mef'ul. Halbuki sünnet nedir? Dine giden bir yola ulaştırır. Muekkidetün, ulaştırıcı. Onun için muekkidetün diyorum. Dikkat ediyorum buna. Sünnet-i muekkidedir. Ve bu ma ol bir şeydir ki vazebe devam etti. Aleyha üzerine en-nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Demek ki sünnet-i müekkede Müekkide ulaştırıcı, sünneti müekkede.
Evet. Yani kuvvetli diyorduk ya biraz da.
Evet, ha, o zaman sünneti müekkede diyeceğiz ona.
Hı.
Müekkide e, tekit edici, ulaştırıcı.
Ha, ulaştırıcı. Ha.
Ee, Nebi sallallahu aleyhi ve sellem buna devam etti. Niye mu, de, müekkede diyoruz? Mef'ul oluyor. Devam edilen şey olmuş oluyor.
Hı.
Anlıyor musun?
Evet.
Peygamberimiz devam etti ona. Ve terkuha ahyanen. Bazen terk etmiştir.
Çok az.
Bazen. Kel mezmazati fil vuzu. Mazmaze, ağza, buruna su vermekteki mazmaze gibi.
Hangisinde?
Bazen vermiş, bazen de vermemiş olabilir Peygamberimiz.
Hangisinde? Abdestte mi, gusülde mi? Mazmazayı gusülde sayıyorlar.
Abdestte, gusülde şart.
Yani vudu ediyor zaten.
He.
Hmm.
Abdestli.
Abdestte, gusulda ağza buruna mübalağa etmek gerekli zaten.
El vudu ha. Ha, o doğru.
Ve hukmuha, sünnet kelimesi ta'i müennesle geldiği için ve hukmuhu demedi ve hukmuha dedi. Tamam.
Evet.
Halbuki öbürlerinde ne diyordu?
Ve hukmuhu.
Evet. Bu farkları da anlayacağız. Hükmü nedir? Enne failuha. Bu, bunu yapan yestehikku sevabe. Sevaba ulaşır. Ve tarikuha. Onu terk eden yestehikkul levme vel itab.
Ondan
O kınamaya ve e, azarlanmaya layıktır.
evet.
Ve thani ikincisi. İki kısma ayrılıyordu sünnet. İkincisi nedir? Sünnetün bir sünnettir ki gayri muekkidetün.
Hayır.
Muekkidetün diyorum ona. Çünkü ulaştırıcı olarak olduğu için. Siz isterseniz muekkidetün deyin. Yani fark eden bir şey değil. Yani Peygamberimiz burada şimdi bunu derken müekkede olacak. Ve hiye bu. Ma o bir şey ki fealeha onu işledi Ennebi sallallahu aleyhi ve sellem. Ehyanen. Bazen. Ve lem yuvazib.
Evet.
Devam etmedi. Aleyha onları işlemeye devam etmedi Peygamberimiz. İkindi namazının ilk sünnetiyle yatsı namazının ilk sünnetini bıraktığı zamanlar olmuştur. Biz de yorgun olduğumuz zaman ya da yemek hazır iken ya da böyle sıkışıklıkla bırakabiliriz değil mi?
Hı.
Kemesir rakabeti fil vuzu. Ben şimdi abdest alıyorum, bazen böyle yapmıyorum. Yani yapmak zorunda da değilsin.
Boynu meshetmek.
Boynu meshetmek, kulakları meshetmek. Tamam, bunlar müstehaptır.
Evet.
Altı.
Evet. Kemesi rakabeti fil vudu. Rakabe boyundur ha. Ve tüsemma aslında bu gayri müekket olan sünnetlere isim verilir. Menduben ve mustahabben.
Aha, mendup ve müstahap.
Munteb, mendub ve mustahab. Ha burayı da okuyalım bitirelim.
Aha. Hı.
Ve hükmuha. Peki bu gayri müekketin hükmü nedir? Enne failuha yestehikku sevab. Bunu yapan şüphesiz sevap, sevap kazanır.
Sevap kazanır.
Ve tarikuha yani terk etmiş la yestehikku leme vel itab. Ne kınamaya ne de azarlamaya gerek yok.
Yok.
El haramda kaldık.